Merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Tekrardan merhaba. Bugün birlik içerisinde R4 seviyesine yükseldim. Sağ olsun başkan bunu uygun gördü. Benim şu anki görevim eğitim, gelişim ve savaş taktikleri hakkında bilgilendirme, araştırma yapma. Bunlarla ilgili size bilgilendirme yapıyorum. Bir YouTube kanalı açtım. Burada bazı videolar çekiyorum. Bu videoları da sizinle paylaşıyorum. Yalnız bu videolar size özel. O yüzden beğenip beğenmemek, abone olmamak hiç önemli değil arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz gelişim arkadaşlar ve oyun taktikleri. Benim birinci gelişim taktiğim şefle ilgili. Şefimizin iki farklı formasyonu var burada yeteneklerden. Ya savaş ya ekonomi. Şimdi burada da yetenek puanı sıfırla var. Ben şu an ekonomide kullanıyorum. Bakın şey yapmışım. Bayağı ilerlemişim. Bazı yetenekleri açmışım. Örnek veriyorum şu, bakın hızlı gelişim çok önemli bir yetenek. Ama zaten bunu açarken öncelikle <clears throat> her iki tarafı da açmıyorsunuz. Ya alttan ya üstten gidiyorsunuz. Ben alttan gitmeyi tercih ettim. Alttan gitmeyi tercih ettim. Burada üstten gitmişim. Hangisi size uygun geliyorsa sakın ha sakın iki taraflı gitmeyin arkadaşlar. Çünkü yetenek puanlarınız yetmez. Ben şu an benim için önemli olan bu. Ve şu alet iyileştirme. Çünkü bu şeyi arttırıyor. Bina inşa hızını arttırıyor. Bu şekilde gidiyorum. Savaş ya da başka bir etkinlikte örnek veriyorum. Cumartesi akşamı su savaşları var. Bunda da hemen puanı sıfırlayacağım. Bakın arkadaşlar şu yetenek puanı <laughs> sıfırlan. Bende bir tane var. Bunu birlik dükkanından elde ediyorum ben. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bunu gördüğünüz zaman alın. Bu çok faydalı bir yani yanlış yere girdim. Çok faydalı oluyor bu. Bakayım burada var mı? Vardı sanki. Bakayım 7. Evet bakın burada var. Burada var. Ben bunu mümkün olunca alıyorum. Çünkü hemen değişiklik yapabiliyorum. Mesela bir cumartesi akşamı yeteneğimi değiştireceğim. Savaşa geçeceğim. Burada da çünkü yürüyüş kapasitesini, hızı falan arttırıyor. Mesela şu acil çağrı, bunu çok seviyorum. Bütün şeyleri çağırıyor. Yürüyüşte olmayanları. Hepsini çağırıyor. Bu sefer de bunu yapacağım. Sonra tekrar şeye döneceğim. Ekonomiye döneceğim. Ekonomiye döneceğim ki hızlı gelişeyim diye. Bunu tekrar göstereyim size de. Bilginiz olsun. Bu şekilde yaparsanız daha mantıklı. Çünkü burada alet iyileştirme, ondan sonra bakın şurada bir tane skill var. Bunu göstereceğim size. Hızlı gelişim. Hızlı gelişim şu an onun için hazırlık yaptım. Yani şefinizi bu şekil kullanın. Değiştirin arkadaşlar. Savaşa gidiyorsunuz. Savaşta normal barış halindeyseniz ekonomi alın. Yani sonuçta bakalım 40.000 istiyordu değil mi? 40.000'i ben bir günde topluyorum birlikten. Çünkü şu birlik teknolojisinden hemen şuradan da yapayım biraz şuradan.
Bağışlarımı yapıyorum. Bağışlarımı yaptıkça ve arkadaşlarıma yardım edeceğim. Bunu da daha ayrı video çekeceğim birlikte ilgili. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi araştırmalar. Bakın buradan bütün araştırmaları yapın ama öncelikle gelişime verin arkadaşlar. Bakın ben gelişimde çoğunu yaptım. Bak şu alet iyileştirmeler, teknoloji iyileştirmeler. Mesela şu liderlik yürüyüş yolu açıyor. Şimdi 5.'yi açmaya çalışıyorum. 5. de bakayım, 5. burada az kalmış. Araştırma laboratuvarı 23 falan istiyor. Şu an yapmak istediğim tek iyileştirme bu. Bu yok, bu değil, çok özür dilerim. Şu alet iyileştirme 3 yapmak istiyorum. Bina hızını arttırıyor. Bu da bir gün 19 saat sürüyor. Şimdi buna tekrar geleceğim. Buradan araştırmaları ben genelde gelişim üzerine yaptım. Yani bina kapasitem bittiği zaman ekonomiyi yapıyorum. O bittiği zaman, çünkü biliyorsunuz binaları yapmak uzun sürüyor. O ara boşluklar oluyor. O boşlukta da kalanları yapıyorum savaşları. Sık sık girip, arada sık sık girip bakıp yapıyorum yani. Ama bu araştırmalar çok önemli. Şimdi şefimize gidelim. Biz şefimizde ekonomi yaptım. Bakın burada iki tane skillim şu an açık. Bir tanesi bütün kaynakları 2 saatine üretim topluyor. 2 saat üretimi anında topluyor. 12 saat. Sonra tekrar kullanabiliyorum. Bu 24 saat sonra kullanabiliyorum ama bakın araştırma görevlerinin süresini %20 azaltır. 5 dakika içinde başlatan görevler. Yani biz bunu basıp ondan sonra basacağız. Bakın şimdi ben şimdi hepsini boşaltıyorum slotları. Çünkü şey kalmasın diye ben hiç sevmiyorum o şeyleri. Adamların boşta kalmasını. Şey yapmış şunları tam hızlandırayım şunları. Bir <clears throat> bakın bu hızlandırmalara da geleceğim. Önce şunu yapayım. O ara boş durmasın bu. Çünkü ben hiç sevmiyorum boş durmasını. 19 tane kullanalım. Şundan bir tane daha kullanayım. Şurası boşalsın. Şunu da hemen boşaltıyorum. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi bu. Şimdi merkez binamı yükselteceğim ben arkadaşlar. Onun için böyle şey yaptım. Aha, demirimiz yokmuş. Hemen demiri ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar tekrar geldim, kusura bakmayın. Şimdi ben ana merkezimi yükselteceğim. Bakın 5 gün 4 saat 55 dakika. Buradan şeyi seçiyorum. Şu araştırmayı seçeceğim. Dur, şunu iptal edeyim. Şu araştırmayı yapmak istiyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu araştırma. Bakın şu.
Bir gün 19 saat sürüyor. Ve bunun yanında da başka hangisini yükseltebilirim? Bir şey yükseltelim. Depo yükseltelim. Depo yükseltelim. Karargah seviyesi. Bunu yükseltmişiz. Herhangi birini yükseltebiliriz. Bakalım ulan şu an hangisi müsaitse. Şu olabilir. Bu kaç saat sürüyor? Tamam, bunu elçiliği yükseltelim. Elçiliği yükseltelim. Yani burada amacımız maksimum oranda fayda sağlamak. Şu ikinci slotu açtım ben arkadaşlar. Ama para verip açmadım. 500 kapsülle 2 güne açabiliyorsunuz. Yani 34, 30, 35 lira süresi de açabilirsiniz. Ama ben 500 kapsül verip 2 gün açıyorum. Zaten bana 2 gün yetiyor. Çünkü biliyorsunuz artık binalar çok uzun sürdüğü için. Şimdi yerleşim yeri bufflarına geliyoruz arkadaşlar. Burada gelişim var. Gelişimde inşaat hızı diyor arkadaşlar. İnşaat hızı. Bakın. İnşaat hızı desteği %10 arttır diyor. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Kullan diyorum. 2000 kapsül verip kullanıyorum. Kullandım. Bunu aldım. Ondan sonra geliyorum. Skill'lere geliyorum. Skill'imi basıyorum. Kullan diyorum. Kullandım. Şimdi. Bakalım şimdi kaç güne düşmüş. Bakın 3 güne düştü. Yükselt diyorum. Bu araştırma kaç gündü? Pardon, çok özür dilerim. Araştırma diyorum. Gelişim diyorum. Şunu yapacaktım. Alet iyileştirme. Bakalım. Bakın bir gün 10 saati düştü. 9 saat karımız oldu buradan. Bu da tamam. Ve elçiliğimizi yükseltecektik. Yükselt diyorum. Bakın elçilikte 12 saate düştü. Heh. Evet ve açmamışım. Bakın evet ben size dedim. Açın dedim. Bakın yükselt dedim. 2 gün kiraladım arkadaşlar bakın. Domatesimiz şeyimiz yok. Hemen şunları bir halledelim. Hemen yükselt diyorum. Daha fazla elde et diyorum. Kullan dedim. Daha fazla elde et dedim. Kullan dedim. Bu tamam. Domatesimiz tamam değil. Kullan dedim. Domatesimiz de tamam. Yükselttim şu anda arkadaşlar. Yardımlarımı da alayım arkadaşlar. Evet. Bu da başka bir şey. Bakın 1, 2 inşaat ve 1 araştırma. Bu maksimum fayda arkadaşlar. Maksimum fayda sağladım. Şimdi gelişimle ilgili ben bunları yapıyorum. Artı. Daha hızlı gelişebilmek için arkadaşlar şuradan pazardan şu an var mı bilmiyorum. Yükseltmeler alıyorum. Burada benzin karşılığı, metal karşılığı. Daha önce de anlattım bu farmda. Bunları yapıyorum. Bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapıyorum ben. Bunu da size söyleyeyim. Siz de belki bakın gördüğünüz gibi maillerime 49 tanesi burada duruyor. 49 tanesi duruyor. Bunu yapmamın sebebi şu. Şurada bakın depo kapasitem kaçmış hemen bakayım.
Depo kapasitem 12.2 milyon. Şurada para bırakmıyor. Yani bir şeyler bırakmamaya çalışıyorum. Sebebi de şu. Adam geldiyse gözcü attı. Baktı sizde şey var. Kaynak var. Saldırıyor. Bak sizde kaynak var. Saldırıyor. Yani siz saldırmak için kaynaklarınızı burada değil. Ben burada tutuyorum ve çantada tutuyorum. Burada mailler birikiyor. Para lazım olduğu zaman gösteriyorum. Mail diyorum. Tümünü oku al diyorum. Tık topluyor. Bütün okunan sildim. Yani. Bakalım. Tümünü oku al dedim. Bakın bütün şeyim geldi. Pardon. Okunan sil dedim. Evet bakın. Bütün malzemelerim geldi. Ya ve şu an bana bir şey attıkları zaman sadece şu şeyi 3 milyon demir görecek sadece. Ve bana saldırı yapmayacak. Bu da benim gelişimi etkileyecek. Hala şöyle bir şey, bizim birliğimiz güçlü, o yüzden bize çok fazla bir saldırı olmayacak. O yüzden gelişimimizi hızlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Ama söylediğim gibi bunlar önemli. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.